Buyurun.
Merhaba Ayşegül Hanım.
Ayşegül Hanım.
Sizi götürmeye geldim.
Alo.
Ayşegül neredesin sen? Bu evin haline her yeri pislik götürüyor.
Ya bağırma. Üf, sonra bitiririm zaten. Çoğunu bitirdim. Çok rahatsız oluyorsan kendin yap.
Çabuk buraya gel.
Ya gelemem, Zekeriya köydeyim.
Ne? Ne işin var senin orada?
Sence?
Ayşegül hemen buraya geri dönüyorsun. Hemen.
Üf, dönemem. Hadi kapatıyorum, geldim. Ben açabilirdim. Teşekkürler. Vay anasını ya.
Buyurun.
Merhaba, ben Ayşegül.
Aa, hoş geldiniz. Medihe Hanım sizi bekliyor, buyurun.
Ha.
Siz şöyle buyurun oturun. Bir şey içer misiniz?
Su alırım.
Medihe Hanım da birazdan gelir.
Hoş geldin canım.
Hoş buldum.
Biraz geç bir tanışma oldu ama neyse artık. Ben Mediha, Can'ın annesi.
Ben de Ayşegül.
Biliyorum. Otur canım. Tahsin de gelecekti ama çok acil bir işi çıktı. Tanışmanız kısmet değilmiş.
Ne yapalım? Kaçacak değilim ya. İlla ki tanışırız.
Nasılsa buradayım artık yani diyorsun. Şimdi Ayşegül, böyle her şey çok ani olunca biz tabii ne yapacağımızı bilemedik. Yani bu evlilik, düğün falan kolay işler değil. Yani bunun kıyafeti var, saçı var, başı var, salonu var, yemeği var, var da var. Yani ailenle de tanışmadık. Onlar ne diyor bu işe?
Ee, annem babam yok. Öldüler.
Öyle mi? Başın sağ olsun. E, peki başka akraban kimin kimsen?
Yok.
Hiç kimse mi yok?
Yok.
Neyse. E, sen ne iş yapıyorsun peki? Yani bizim senden pek haberimiz olmadığı için bilmiyoruz tabii ne yapıyorsun, ne ediyorsun.
Haklısınız. Ben yazarım.
Öyle mi? Bak sen, roman falan mı yazıyorsun? Hay alıp okuyalım.
Yok, kendi kendime yazıyorum.
Ha, basılmış bir şey yok yani.
Yok ama yakında basılacak inşallah.
Hayırlısı. Can tıp mezunu aslında.
Aa.
Bilmiyor musun?
Yok. Canım, bilmez miyim? Biliyorum.
Sen nereden mezunsun?
Yeşilpınar.
Yeşilpınar. Nerede bu üniversite?
Üniversite değil, lise. Yeşilpınar Anadolu Lisesi.
Lise mi? Sen liseden sonra okumadın mı?
Yok, okumadım.
Can'la aynı evde oturuyormuşsunuz, öyle duydum ben.
Aynı evde oturuyoruz evet ama o tam olarak öyle değil. Ee, şöyle, ev benim.
Yani sen Can'ı eve mi aldın?
Ee, yok, evimi satın aldım.
Can senin evini satın aldı, sonra da seni eve mi aldı?
Ee, uzun hikaye. Ee, sınavınız bittiyse ben müsaade isteyeyim. Zira hep çalışmadığım yerden geldi.
Ah, babacığım.
Bak bak ne diyor? Hiç çalışmadığım yerlerden sordun diyor. <laughs> Sevdim ben bu kızı. Kim bu küçük hanım?
Tanıştırayım. İsmail Bey, Can'ın dedesi. Ayşegül, müstakbel gelinimiz.
Gelinimiz mi? Tamam anladım. Annenle baban kazada vefat ettiler de... Ya amcan, dayın, halan falan da mı yok?
Yok, yani iki arkadaşım var. Ee, daha doğrusu vardı, artık yok.
Neyse be kızım. İnsan istedikten sonra hayatta tek başına da dimdik durabilir. Hem sen cesur bir kızsın ha. <laughs> Ya Medya, ne yaptın sen bu kıza böyle? <laughs> Bükülmüş bükülmüş küçücük kalmış yavrum.
Daha ne kadar küçülecekse.
Hı?
Olur mu öyle şey? Sohbet ediyorduk babacığım.
Aa, ben senin sohbetlerini bilirim. <laughs>
Aşk olsun baba, kızımız nereden mezun, ne iş yapıyor falan diye konuşuyorduk.
İşte bu konu tam sevgili kayınvalidenin uzmanlık alanıdır. <laughs> Kendisi Cemiyet Üniversitesi Alışveriş Fakültesi Kredi Kartları bölümünden mezundur. <laughs>
Aşk olsun baba ya.
Hadi ye bir şeyler ye. <laughs> Anlatıyordun, sonra ne oldu?
Sonra bir baktım ki limuzin. Gözlerime inanamadım. Hayatımda görmediğim için.
İlk defa mı bindin limuzine?
Senin babanın limuzini vardı değil mi Medya? <laughs> Köy kahvesinden tarlaya limuzinle gider gelirdi. Ya bu dolmuş mu? Herkes istediği yerde binsin insin.
Aman baba ya.
Ee sonra?
Sonra bir bindim ki Can Tekin. Düşünsenize Can Tekin'le aynı limuzindeyim ya. Yani size o kadar heyecanlı gelmiyor oğlunuz olduğu için tabii ama ben çok heyecanlandım.
Aa, Can oğlum hoş geldin.
Neredesin eşek sıpası? Seni gören cennetlik.
Merhabalar anne, dede, Ayşegül.
Oğlum ne dikiliyorsun ayakta, otursana.
Yok anne, bizim biraz işimiz vardı, eve gidelim biz.
Ne iş ayol bu saatte?
Anne şimdi babam falan gelir, gerek yok.
Ulan eşek sıpası. Ateş almaya mı geldin buraya? Seni gördüğümüz yok, bari bırak gelinimizle iki laf edelim şurada.
Dedeciğim söz, ben daha sonra geleceğim. Anne ben arayacağım seni. Hadi.
Hoşça kalın.
Güle güle yavrum, güle güle.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Hadi. İyi akşamlar.
Ne bu şimdi? Kaçırıyor mu bu kızı? Yoksa utanıyor mu bu bundan?
Hoş geldiniz efendim. Can Bey.
Sen niye böyle davranıyorsun bu insanlara? Tamam. Dedem biraz laf sokmalı bir insan, onu anladık. Ki bu durum biraz genetik galiba. Ama çok tatlı. Annen desen, o da bayağı tatlı yani. Sonradan gelen de babandı galiba. Benim ailem olsalardı bir kere bile sesimi yükseltmezdim. Sen gerçekten çok salaksın.
İn arabadan aşağı.
Ne dedim ki ben şimdi?
İn dedim aşağı. Bir daha da benim aile işlerime burnunu sokma sakın.
Babana böyle davranıyorsun ya. Sonra çok pişman olursun. Kimse sonsuza dek yaşamıyor.
Ya bir şeyde burnunu sokma be, bir şeyde burnunu sokma. Sana ne benim ailemden? Kalırsın sokağın ortasında böyle yalnız başına işte. Nereye gitti bu kız hemen ya?
Bunun camı kırık değil miydi ya? Aa, yaptırmış.
Neredeyim ben? Evdeyim. Evim yok ki benim.
Evlenelim. Karım ol diyorum.
Ay yok. Yok. Ben yapamayacağım.
Efe kalk. Efe birisi kapıyı vuruyor. Güm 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 kıracak. Kalk bir bak. Efe ne kedisi? Hadi kalk ya. Bir bak kapıya. Ayşegül.
Ne işi var lan bu kızın burada?
Efe. Kalk kalk Efe kalk. A Ayşegül?
E çok şükür.
Ayşegül.
Efendim?
Kuzum. İyi misin?
Gayet iyiyim.
Peki sabahın bu köründe, bu saatte burada ne işin var hem de düğün gününde?
Düğün müğün yok arkadaşlar.
Ne?
Ne? O iş iptal. Yok, ben evlenmeyeceğim. Ne evliliği ya? Manyak mıyım ben? Üf, nereden bu kafaya geldim onu da anlamadım. Ama nihayet kendime geldim. Maymun gözünü açtı.
Bu kız manyak.
Şok. Canım benim, bak bence sen evlilik stresinden ne yaptığını bilmiyorsun.
Vallahi bence de Ayşegül.
Yok, ben daha önce yaptığım hiçbir şey için bu kadar emin olmadım. Arkadaşlar, evlilik mevlilik yok. O iş bitti. The end. Finito. Son. Okey?
Okey.
Ece, ben düşündüm de bu kız haklı. İnsan yani sonuçta hazır olmayabilir değil mi?
Bravo. Hazırlıksızım ya. Hazırlıksızım.
Değil mi? Bana bak sen hiçbir şeyi kafana takma. Tamam mı? Takılacak bir şey yok zaten. Ver telefonu ben arayayım Can'ı. İzah edeyim durumu. Ver. Ya kızım versene adamı arayayım aklına bir şey gelmesin en azından ya. Burada kal istediğin kadar problem yok ver. Hadi. Ver. Arayayım ben şu adamı. Geliyorum şimdi. Kalkın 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 kalkın. Çabuk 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 çabuk. Ece üstünü değiştir.
Neden? Neden?
Can geliyor.
Ne?
Benimkileri de ayarla.
Ay burayı nereden bulmuş?
Kızım adam şöhretli, adam zengin ne isterse bulur herif ya. Düğüne gelin gelmedi desinler de rezil mi olsun herif herkese? Ayrıca benim peşime mi düşecek? Tabii senin peşine düşecek Ayşegül.
Ay o da doğru.
Çabuk ayakkabılarına giy, geliyorum ben.
Tamam korkma minnak.
Abi çabuk gidelim.
Efe nereye gidiyoruz? Ne yapacağız?
Korkma Ayşegül, seni çok iyi saklayacağız. Kimse bulamayacak merak etme ya, bana güven. Nereye gidiyoruz? Ayşegül geliyorlar.
Ay nerede?
Bakma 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 bakma. Yatır Ayşegül'ü. Sen de üstüne kapan.
Ben sana tarif edeceğim abi. Düz devam edelim.
Of. Niye durduk? Geldik mi?
Geldik geldik ama dikkat etmeliyiz tamam mı? Bak saklan.
Tamam.
Oha abi bu ne ya?
Bu kadar yazdı kardeş.
Ayşegül be.
Hı.
Ben evden çıkarken o telaşla cüzdanımı unutmuşum. Sende para var mı?
Tamam çok alma ama tamam mı? Ne kadar yazdıysa o kadar ver. Çok alma.
Tamam kızım ya. Hadi. Böyle olmaz ama dur. Üstünü ört onun.
Ya üf, tamam abarttınız ama ya.
Ya kızım paparaziler mi çeksin? Saklıyoruz işte seni ya.
Hadi Ayşegül.
Hadi. Gel.
Tutun bana. Üf, düşme. Buradan buradan.
Gel bana gel. Ört üstünü.
Ya tamam açacağım artık yeter.
Hayır hayır ört.
Ya üf istemiyorum, açar mısın şunu?
Geldik kızım sık dişini geldik.
Ya aç ya, nefes alamıyorum.
Alın içeri.
Yapma yapma.
İstemiyorum ya.
Tamam tamam.
İstemiyorum. Ya istemiyorum ya.
Hadi hadi. Handan Hanım.
Bırakın beni ya bırakın. Adam kaçırmak denir buna.
Ayşegül'cüğüm, böyle paniklemen çok normal. Her gelin evleneceği gün böyle olur, öyle değil mi?
Ya Handan Hanım yapmayın etmeyin. Evlenmeyeceğim ben ya evlenmeyeceğim.
Ne demek evlenmeyeceğim? Ne demek? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Çocuk oyuncağı mı bu? Basına haber verildi, davetliler yolda. Siz de çok çabuk hazırlayın bu gelin, çok çabuk. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.